Evet. Ayaz'ın uçağı İtalya'ya bir saat evvel indi. Yani bu demek oluyor ki şu anda Lago Dinamiye varmış olabilir. Ya Mete, biz iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Ben pek emin değilim ya. Acaba Öykü'nün yerini Ayaz'a söyleseydik daha mı iyi olurdu? Ha, Ayaz da hemen giderdi o zaman Şeyma. Şeyma, emin ol bunları bir araya getirmenin başka hiçbir yolu yok. Hem hem sen rahat ol ya, biz yapacağımızı yaptık. Artık gerisini hayatın akışına bırakacağız. Ha, bir de Monika. Monika mı? Monika'ya. Şu adresi araştırdım ben. Meğersem orası Monika'nın pansiyonuymuş. Hı, İstanbul'dan gidince oraya açmış. Aa, tabii ya. Bak bu benim aklıma hiç gelmedi. Demek Öykü İtalya'da Monika'nın yanında saklanıyor. Hı. Peki sen hiç konuştun mu Monika'yla? Haberi var. Ay Mete. Evet Düşünsene ne kadar heyecanlı. Aylar sonra ilk defa karşılaşacaklar. Acaba nasıl karşılaşacaklar ha? Guardando nei tuoi occhi e guardando negli occhi quel che c'è, a me sembra che il mondo sia fatto rotondo per girare e rotolare intorno a te. Það er eitthvað, það er eitthvað, það er eitthvað. Nasılsın? İyi, iyiyim. Ben bir karar aldım. Ha? E, yani ne kararı? Ayaz. Ne olmuş Ayaz'a? Galiba artık İstanbul'a dönme vaktim geldi. Gidip Ayaz'la konuşacağım. Belki her şeye yeniden başlayabiliriz. Sen iyi misin? Ha? <laughs> i̇yiyim, iyiyim. Ee, peki ne diyorsun? Ayaz'la karşılaşmaya hazır mıyım? Bence hazırsın. Umarım hazırsındır. Of! Ne yapacağım ben böyle hiç bilmiyorum. Ben şu müşteriye bakayım. Gelince konuşuruz.

Çen sevda dedikleri kısacaktır ömrüm. Bilen benim adı kiraz mevsimim. Sen. Ne yapıyorsun burada? Nasıl buldun beni? Kim söyledi yerimi? annem değil mi? Ben senin burada olduğunu bilmiyordum. İş toplantısı vardı, onun için geldim. Böyle bahaneler uydurmana gerek yok Ayas. Bal gibi de peşimden gelmişsin. Bahane mi? Mete. Ulan Mete. Bak, ben senin için buraya gelmedim tamam mı? Kabul et Ayas. Söyle hadi. Özledim seni. O yüzden geldim de. Öykü sen laftan anlamıyor musun? Ben senin için buraya gelmedim. Hatta senin burada olduğunu bilsem şu kapının önünden bile geçmezdim. Kesin değil mi Ayaz'ı? Buraya kadar gelmiş. Ama senin için gelmedim diyor. Mete aradı bugün. Bir bahane uydurup o göndermiş Ayaz'ı. Ayaz senin burada olduğunu gerçekten bilmiyormuş Öykü. Bunu şimdi mi söylüyorsun? Bilemedim söylesen mi söylemesen mi? Gidiyor. Gidiyorsun yani. Ne yapmamı bekliyorsun? Ya buraya kadar gelmişsin, bir şey söylemeyecek misin? Sen giderken bana bir şey söylemiş miydin? Söylemeyi anlatmaya çalıştım ama anlamadın ki. Odun gibiydin. Ya sen kendine bir bak önce. İki aydır niye aramadın beni? Niye arayacakmışım? Ayaz, Merhaba. Hoş geldin. Senin burada ne işin? Ben burada Monika'nın yanında çalışıyorum. Tabii ya. Dikkat et. Bir gün hiçbir açıklama yapmadan kaçıp gidebilir. Şuna bak ya. Sen bütün suçu bana atıyorsun herhalde. Herhalde yani kim suçlu ben mi? Ayaz, Öykü. Biraz sakin olsanız, oturup konuşsanız. Benim onunla konuşacak hiçbir şeyim yok. Ben de sana çok meraklıydım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.